Bugün birlikte ne yapıyoruz? Bugün hileli oyunları tanıtacağım. Şimdi şimdi şöyle bir tane uygulama var. Happy Mod diye. Yanımda <laughs> Enos var. Ve
Lan düzgün söylesene adımı. Delimi neden? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl hile kullanılır öğreteceğiz. Ben bilmiyorum tabii ki de.
evet. E şimdi Happy Mod'la ilgili bir tane uygulama indiriyorsunuz. Bunu indirmeyi göstereyim. Şimdi Google'a giriyorsunuz abi. Girdiğinizde şu mal gibi yazıyorsunuz bilmeyenler için.
Mal gibi yazıyor arkadaşlar aynı.
<laughs> Sonra Happy Mod'u A P K indiriyoruz.
Delimini almadığım anlaşılmıyor.
Sonra burada ikinci çıkan linke tıklıyorsunuz hemen.
Abi kamera açsana biz görsünler bakayım.
Yok. beş abone de yapacağız ona. Sonra en
Beş abone gelmez buna, gelmez. İmkan yok, gelmez.
beş en son sürüme tıklıyoruz.
Niye? Doğru.
Sonra indire tıklıyoruz şurada gösterdiğim. Basıyorsunuz.
Bari şey indirsene abi ya, benim eve gelince.
Yani şimdi şurada var.
Şey indirsene bana, hileli stick var oyunu var ya, okey.
Ha tamam.
Onu indirebilir.
Evet, gördüğünüz gibi iniyor şurada.
Abim de indirebilir aslında.
Biraz bekliyorsunuz. Bekledikten sonra tıklıyoruz hemen.
Kamera aç, bir şey göstereceğim ben. Sonra kapatırız kamerayı. Sen çekil abi kameradan.
Yok hayır.
<laughs>
Yok öyle bir şey.
Var öyle bilmiyorum.
Anam ne oğlum. Siz indiriyorsunuz hemen sövmeyin siz.
Enes Batur'un gerçek Enes Batur'un numarası var mı lan? Göster bulabilir miyiz?
Ha, bende YouTube'un numarası bile var oğlum. Sen ne sanıyorsun?
Enes Batur'un numarası var mı?
Hayır, YouTube'un var. <laughs> YouTube arayabilirim istersen. Neyse.
Ara lan.
Şimdi bundan sonra böyle Happy Mod çıkıyor. Ona giriyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Lan anan. Şunu şuraya bak ya. Sıkıntı çıkarıyor. Ha. Şimdi burada bekleyelim. Hey, orada reklam çıkartıyor. Evet ve geç lan.
Skip skip var şurada.
Kendisi geçiyor. Biz geçemiyoruz.
Şurada tıklıyorum.
Burada gördüğünüz gibi şeyler var. Değişikliklere girdiğinizde hileli
İsterseniz Ronaldo var orada gördüğünüz gibi.
<laughs> Şurada hileli oyunları da indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çöp adam şey var.
Ben de ben de onu indireceğim arkadaşlar.
Evet. Buradan Roblox'u indirebilirsiniz.
Ben Mami. Yalan söyledim az önce delimine diye. Ben Mami'yim.
Oğlum adam yalan söyledi.
Mami'yim ben arkadaşlar.
Evet. Şuradan.
Enes Batur'un videosunu oynadı.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada paralı oyunlar gördüğünüz gibi tıklıyoruz mesela. Bedava indiriyor.
Bedava indiriyoruz arkadaşlar.
Evet, indirebiliyorsunuz.
Adam hile yapıyor.
Mesela G T A beş de indirebilirsiniz burada tabi.
Ana lan. İndirsene. İndirme ya da başka bir şey indir.
E mesela isterseniz isterseniz de şeye indirebilirsiniz.
Şimdi lan çöp adam. Çöp adam sabah.
Mesela buraya da gelip Bir şey merak ettim lan.
Çöp adam savaşı indir.
Acaba Happy Mob ve Happy Mod'da indirebiliyor muyuz lan?
Abi merak ettim ben de. Arkadaşlar bana öğretiyor.
Yok abi. Hı, inmiyor. Ama Fall Guys var kanka.
Fall Guys. Şey mi sen ya? Neydi o? Hileli stick var.
O var da kanka şey diyeceğim. Mesela burada tüm sürüm açık diyor.
Şu abi şu. Bunu mu indir?
Biz örnek olarak gösteriyoruz.
İndir ver lan. Oynarım ben videoda.
Şuradan indire basıyorsunuz.
Videodan sonra oynarım ben. İndir ver.
Evet bastınız. Sonra evet açılıyor gördüğünüz gibi. Hemen yük hemen yüklensin, geliyoruz.
Ben videodan sonra oynayacağım arkadaşlar.
Başlattım. Evet arkadaşlar şimdi evet açıyorsunuz.
Arkadaşlar yüklendi.
Burada inanmayanlar için vardır. Sen yalan söylüyorsun filan diyenler gösteriyorum, bekleyin.
Ver göstereyim ver abi.
Bir dakika.
Tamam.
Göstereceğiz ve bu bu videoya iki like gelirse bu Stick War Legends'ın serisini yapacağız, değil mi?
Evet. Tam beş tam da yüz, yüz like diyorum ya.
Bak inanmayanlar için
yüz bölüm yapacağız arkadaşlar.
evet. İnanmayanlar için kostüm kısmına girdim, paraya bakın. Gördüğünüz gibi şöyle
Gördüğünüz gibi isterseniz hepsini alın. Bak alalım abi biz bir.
şöyle gördüğünüz gibi Allah.
Ne oldu? Biz bir alalım şunları bir.
Abi şöyle göstereyim inanmayan için. Gördüğünüz gibi alalım.
Biz bir, biz bir şunları alalım.
Bak inanmayanlar için görüntü değil arkadaşlar, alıyoruz. Para azalmıyor. Al. İstediğinizi alın.
Bakın.
Al. Burada en güçlüleri de var.
En güçlüsünü alırsanız arkadaşlar olur. Ver ben bir koyayım hepsini abi.
Vay be. Gördüğünüz gibi inanmayanlar için de bir kanıtını yaptık.
Şöyle alayım ben şunu.
Sonra bize yalancı falan demeyin yani.
Şunu alalım.
Değil mi?
Şunu alalım bir de. Yok bunu almayak buna. Buna bunu alalım.
Yo oğlum, bunun takımda olsunlar. Neyse. Bir, bir maç attı bakalım.
Tamam. Neredeydi o? Ha. Biz zaten koyduk.
Hemen Yomele oynaya bastık.
He, bunu oynayalım. Bunu oynayalım zaten normal. Bunu
Çılgın yapsaydım be. Çünkü hileliyiz ya.
atla. Doğru lan çılgın yapak. Neyse.
Kanka şimdi.
Arkadaşlar.
Oyunu gösteriyor ama arkadaşlar burada sınırsız elmasınız olduğunu gösterdik.
Bundan biz bir çıkalım bakalım.
Kanıtını yaptık.
Şimdi bekleyin. Ben buradan geldim ve gördüğünüz gibi.
Zombi sonsuza girdik.
Zombi sonsuza girdik. Bakın ne olacak şimdi izleyin. Bu geçsin mi? Çok sıkıcı bu. Çok sinir bozucu.
Kanka geçmiyor. Şunu ben videoyu durdurayım.
Ver.
Bir durdurayım.
Dur mu lan?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi bakın şimdi arkadaşlar. Bunlar sıfır ya. Şunu kapatayım mı üsttekini?
Kapat.
Bak şimdi.
Şimdi tamam de.
Tamam.
Ha, bakın al istediğini.
Bunu da geç ya.
Al abi.
Al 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 al. Biraz da şundan al.
Hileli. Bilmiyoruz. Ben şundan yüz tane almak istiyorum arkadaşlar izninizle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Hadi böyle basalım.
Önceki videoma teşekkürler. otuz dört görüntülenme gelmiş ama hiç like yok. Niye yani?
Like atın lütfen arkadaşlar. Yani para kazanamıyoruz biz. Böylesine video çekiyoruz. Hiç para kazanmıyoruz. Heh. Bunu da yüz yapalım arkadaşlar. Sonra oyuna başlayacağız.
Arkadaşlar biz çok para için yapmıyoruz aslında da.
Şunu da yapalım. Şunu dört yapalım ya. Şunu dört yapacağım. Tamam.
Bu kadar yeter bence.
Gelmedi. Heh, geldi.
Heh. Bas kanka bas.
Gel. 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 Gel.
Saldır lan direkt.
Arkadaşlar atak diyoruz. Ben şuna dönüşmek istiyorum. Dönüşemedim. Dönüş.
Vur vur vur. Vur lan. Vur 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 aslanım.
Bunlar niye gelmiyor? Bunlar zombi çıkarıyor. Bizden zombi çıkarıyorlar. Bize. Bizim için çıkarıyorlar.
<laughs> Oğlum düşünsene bizim zombiler bizi yiyormuş.
Ha ben o bizim zombimiz doğru.
Allah ölüyor bizimkiler.
Ben şunlardan bayağı çıkaracağım. Şunu bir bırakayım ben. Şunlardan bayağı çıkaracağım ben.
Çıkar abi.
Şunlar sıfır ben.
Tamam menüye gel.
Bekle dur ben şunu çıkartayım bakalım.
Hepsini çıkartmayalım oğlum.
Evet.
Video uzar. Video uzar kanka.
Arkadaşlar tamam.
Menüye gel de sesimiz daha iyi duyulur. Dur bakayım. Heh.
Arkadaşlar her gerçekti işte. Gördünüz mü? Gerçek.
Gördüğünüz gibi gerçek. Hemen şuradan da çıkalım, sesimizi daha iyi duyun. Video bu kadardı. Hileli şey buraya indirebilirsiniz. Tek bu uygulama değil, hepsinde çalışıyor.
Aynen.
Hadi görüşmek üzere.